Merhabalar, ben Cem Cenk Barçın.
Merhaba, ben Sara Barçın.
otuz bir yaşındayım, aslen İzmirliyim. Eşimle yaklaşık bir buçuk sene önce İzmir'de, Türkiye'de evlendik ve ortak kararımızla Almanya'ya taşındık. Bundan sonraki süreçte Almanya'daki altı ayımızı doldurduk ve ilk kez Türkiye'ye arabayla gideceğiz. Çok heyecanlıyız. Bu programda da sizler bize eşlik ediyorsunuz. Çok teşekkür ederiz. Bu aralar biraz meşgulüm. Almanya'da henüz çalışmaya başlamadım aktif olarak aslında. Meşguliyetimin sebebi de eşime Türkçe öğretmeye çalışıyorum. Sara, Türkçe var mı biraz?
Hmm, Türkçe biraz biliyorum.
Ne biliyorsun? Sayıları hatırlıyor musun? bir, iki, üç.
Evet.
Say.
Evet.
Say.
Bir, iki, üç, dört, beş, <laughs>
En. Başka? Başka ne biliyorsun?
altı, yedi.
<laughs> altı, yedi, tamam. Rakamları da biliyor. Daha çok şey var ama biraz da kamera çekingenliği de üstünde. Ama devam edeceğiz. Evde Türkçe, İngilizce ve Almanca konuşuyoruz. Ee, ilk önce Türkiye tatili, ondan sonra Almanya'da kurulu düzenimize bakacağız. Birazdan yola çıkacağız. Valizlerimizin bir kısmını hazırladık. Ee, malum bizde çocuk da yok. İki kişi yaşıyoruz. O yüzden çok fazla valizimiz yok. Luggages are ready.
Evet.
Hadi gidelim. Hadi. Ağır olan yine bize kaldı. Yapacak bir şey yok. Devam edeceğiz. Şimdi bir tane küçük valizim kaldı. Buna biraz kozmetik eşyalarımızı koyacağız. İzmir'e gidiyoruz. Hava çok güzel olacağını umarak. O yüzden biraz şort, tişört, biraz da krem atalım. Geri geliyoruz. Dediğim gibi İzmir'e gidiyoruz. O yüzden e, birazcık yazlık takılacağız. E, Okey bunlar. Ama benim için en önemlilerden bir tanesi güzel bir bronzlaştırıcı krem. Türkiye'ye gittiğimiz bu kısıtlı zamanlarımızdan bir tanesini orada alışveriş yapmak için harcamak istemiyoruz açıkçası. Efendim?
Hadi hadi.
Hadi hadi tamam, bekle, senin çantan bitti. Tamam. E, vazgeçilmezimiz güneş gözlüğü, mecburuz İzmir'deyken almaya. Birkaç kozmetik bakım eşyası ve benim valizim Bitti diyebilirim. Hazırız. iki bin beş yüz kilometre yol gideceğiz. Uzun bir yolumuz olacak. Yol için herhangi bir plan yapmadık. Belki duracağız, belki durmayacağız. Aslında biraz keyfi bir iş. Yeni evli bir çiftin ilk arabayla Türkiye tatiline siz de bizle birlikte geliyorsunuz. Küçükler sende.
Tamam.
Aha, büyük ben de, büyük benim. Sen küçüğü al.
Aa, tamam, anladım.
Böyle götüreceğim çağrı yürü.
Haydi.
Benim hiçbir şeyim yok bu valizde. Hepsi onun. Yani biz zaten çocuksuz bir çift olduğumuz için <clears throat> bagaj düzenlemek bizim için biraz daha kolay oldu. Ee, çocuklu aileler kadar fazla bagajımız yok. Aslında bu hem yakıt tüketimi için hem de bizim için daha kolay olacak. Birazcık daha uygun olacak bizim için. Tamam mı? Hazır mısın bebeğim?
Hazırım.
Okey. Biraz soğuk bugün. Eko modu alalım. Çünkü sonra çok benzin gidiyor. Hadi bakalım. Çıkalım yavaş yavaş. Eve gidiyoruz. Şimdi Almanya. Almanya'dan çıkıyoruz. Avusturya'ya gidiyoruz. Avusturya'dan yavaşça Macaristan. Bir Sırbistan yaparız. Belgrad. Oradan yavaş yavaş gideceğiz.
Evet.
Tamam mı canım?
Tamam, tamam canım.
Acele yok.
Hı hı.
Acele yok şimdi. Yani üç bin iki yüz kilometrede artık biraz daha Türkçe öğrenirsin değil mi? Bak üç bin iki yüz kilometre Almanya'dan Türkiye'ye gideceğiz.
Ya.
Ama sen biraz daha iyi Türkçe. Tamam mı? Çok zaman var.
Çok, ya.
Anneyi özledin mi?
Hmm, çok özledim.
Atlas özledin mi? Atlas.
Hmm, bebek.
Atlas bebek.
Hmm, çok tatlı.
Tuğçe?
Hmm, hepsi.
En çok hangi arkadaşını özledin? Ha?
Aa, ne?
En çok hangi arkadaş özledin?
En, hmm, o bilmiyorum.
Hepsini.
Hepsi özledim.
Hepsini özledim.
Ya.
<laughs> Yani benim aslında burada şahsıma özel güzel bir avantajım ve çok mutlu olduğum bir durum var. Ee, Sara Türkiye'yi çok seviyor. Aynı zamanda arkadaşlarını, Türkiye'deki arkadaşlarını çok seviyor. Vakit geçirmekten çok hoşlanıyor. Seviyor musun Türkiye'yi kız? Doğru söyle.
Çok seviyorum.
Ben de seviyorum. <laughs> Ama işte artık hayatın bizi bu tarafa yönlendirdiği bir dönemdeyiz. Evet, biz şimdi ara yollarda birazcık sohbet etme imkanımız oldu. Sizlerle paylaşma imkanımız oldu ama biraz e, şimdi otobana çıkıyoruz. O yüzden artık yavaş yavaş vedalaşacağız. Bu yolculuğun bu kısmında size veda edeceğiz.
Ee, bizlerle olan tüm T R T Türk ailesine, tüm T R T Türk ekibine çok teşekkür ediyoruz. T R T Türk T V teşekkür ediyor muyuz? Bak T R T Türk.
T R T Türk.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ben Atilla Aydoğan, Almanya Düsseldorf'tan geliyorum. Şu an Kapıkule, Bulgaristan Kapıkule sınırı, sınırındayım. Ne hissediyorum? Vatan. Biz gurbetçiler görüyorsun, akın akın geliyoruz. Avrupa Şampiyonası'nda olduğu gibi burada da aynısıyız. Her zaman öyle öyle, öyle kalacak. Ne derse desinler.
Fransa'dan geliyoruz. Eşref Katrancı. Bizim canımız zaten o yani, memlekete girip de o sevinci yaşamak. Milletimizi gördükten sonra akrabalarımızı, en büyük sevincimiz onlardır yani.
İlhan Özdemir, Belçika'dan geliyorum. Yolculuk Samsun'a. Şu an e, vatanımıza geldiğimiz için mutluyuz tabii ki. Hani bayrağımızı gördüğümüz için. Çok bekliyoruz ama e, sonuçta kapıyı geçince memnun oluyoruz tabii.
Ben Almanya'dan geliyorum. Adım Hayrettin Saltan. Çok mutluyum Türkiye'ye geldiğim için. Kapıkule'deyim şu an. Yolculuk güzel geçti. Allah'a şükür, hamdolsun.
Ben Murat Kılıç, Almanya'dan geldim. İşte yolculuk iyi geçti. Ee, çok şükür Türkiye'ye kavuştuk. Şu an arkamda Kapıkule'dir. Memlekete kavuştuğumuza şükür ediyoruz.
Öncelikle selamun aleyküm. Sıla yolu olarak hepinize teşekkür ediyorum bu şansı bize verdiğiniz için. Ben Yozgatlı Doğan Çevik, Belçika'nın Liège şehrinde kalıyorum. bin dokuz yüz doksan yedide Belçika'ya damat olarak geldim. Meşhur damat adayı olarak geldik. O günden bugüne kadar işte hayatımızı Belçika'da sürdürüyoruz. Her zamanki gibi aynı bu durumlarda böyle. Valla genelde biz izine şimdi aylar önceden bu yaz mevsimi gelmeye başladığında artık bir ortamımızda yavaş yavaş konuşulmaya başlıyor. Ne zaman gideceğiz, ne zaman geleceğiz derken tam izin zamanı çalışanlar veya çalışmayanlar izin zamanı geldiğinde artık haftalar önce herkes yavaş yavaş alışverişlerini hazırlıyorlar. Ondan sonra da bir gün önce de işte alacaklarımızı neyimizi alıyoruz, bagajlarımızı yüklüyoruz. Son sırada işte artık sabah olunca artık konuyla komşuyla vedalaşıyoruz. Büyüklerimizin yanlarına gidiyoruz. Onlarla vedalaşıyoruz. Çoluğumuzu çocuğumuzu toplayıp Allah'a emanet deyip çıkıyoruz yola işte. Memleket hasreti bizim için bir gurbet yani gurbet. Çünkü anne baba yaşam burada doğanlar için bilmem ama biz Türkiye'de ben yirmi beş yaşımda buraya geldim. Halen ne olursa olsun buraya alışamadım. Memleket bizim için yani Gözyaşı gibi bir şey yani. Kapıkule'ye girdiğimde öncelikle benden önce çoluk çocuk çok müthiş bir heyecan yaşıyorlar. Çünkü içeride bir kavga başlıyor. O diyor ki şu şarkıyla girelim, o diyor ki bu şarkıyla girelim. Ama mutlaka içinde Türkiye'nin canlandırdığı bir şarkıyla girmek istiyorlar. Geçen sene nasıl girdik, bu sene nasıl girdik? O heyecanı anca yaşayan bilir. Yani anlatmakla olacak bir şey değil. Gerçekten bazen oluyor gözlerin doluyor, bazen oluyor içine atarak duygulanıyorsun. Ama bizi dedikleri gibi bir Avrupalı olarak görüyorlar. Başka bir şey gördükleri yok. Ama bizim için sadece bir sıla-i rahimdir yani.
Öncelikle selamun aleyküm. İsmim Bilal Kaya. Doğma büyüme Belçika'danım, Liège kentinden. kırk iki yaşındayım. üç tane kızım var. Bizim izin rotamız Belçika'dan çıktık. İşte Almanya, ondan sonra Avusturya. Sonra orada seçenek var işte. Kimisi Hırvat'tan gider, kimisi Macaristan'dan gider. İşte biz Macaristan üzeri gideceğiz. Oradan Sırbistan, sonra Bulgaristan, sonra da inşallah memlekete varacağız. Ama o arada işte böyle duruyoruz, oturuyoruz, işte çay, kahve, biraz kendimizi dinlendiriyoruz. Her şey izine vardığımız zaman çok güzel ama dönüş, artık o dönüş bizi bayağı bir buruk bırakıyor. O kapıdan geçtikten sonra artık yani anlıyoruz ki tatil bitti. Yol uzun, yorgunluk da olacak, hatta olmuştur da. Yani öyle gideceğiz mecbur. Sonuçta evimize varacağız yani. Allah'a emanet gideceğiz. İnşallah herkes, bütün gurbetçiler sağ salim gider gelirler.
Öncelikle selamun aleyküm. Ee, ben Hamide Biçen, Belçika'dan e, yolculuğa çıktık e, ana vatana doğru. E, bin dokuz yüz doksan beşte geldim Belçika'ya, sonradan geldim. E, beş çocuğum var. E, bugün sabah da e, onda çıktık yola. İşte hazırlıklar, e, bu, e, dinlenmeye e, durduk. Yani sarmamız bitmek üzere, gözlemelerimiz, poğaçalarımız, işte yeşillik falan. Biz kadınlar üç dört günden önce başlıyoruz hazırlığa. Çocuklarımız olduğu için yollarda, dışarılarda yemeği sevmedikleri için elimizden geldiği kadar e, ne bileyim domates, salatalık, bu gibi şeyler, börekler falan hazırlayıp böyle çay, tabii ki çay, çayımız da çaysız da olmuyor.
Bu şekilde arkadaşlarla, Ankaralı komşularımızla birlikte yolculuğa çıktık. Ben o Kapıkule'ye girerken o Türk bayrağını görünce, o Türk bayrağının altından o kapıdan geçerken çok büyük bir e, heyecan, mutluluk, gurur duyuyoruz yani o bayrağın altından geçerken. Bizden önce bebelerimiz heyecanlanıyor zaten. Çok güzel bir duygu o bayrağın altında Türkiye'ye veya vatanımıza girmek, gitmek, gezmek. Çok güzel bir duygu, anlatamam.
Al bayrak sallandığı zaman bütün tüylerimizin diken diken olduğunu hissediyoruz yani.
Bir gurbetçi olarak bizim olmazsa olmaz tek bir vatanımız var. Bizim başka bir gidecek yerimiz yok.
Gurbetçi deseler de, Almancı deseler de biz vatanımızdan ayrılamayız.
Nedense buralar insanı cezbetmiyor ama o sınırdan geçtikten sonra farklı bir heyecan, farklı bir duygu başlıyor.
Özellikle Kapıkule'ye o Türk bayrağını gördüğüm vakit insan tekrar motive oluyor.
Bayrağımızı gördüğümüz zaman içimiz böyle küt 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 atıyor.
Merhaba, ben Hasan Demir, Dortmund'dan geliyoruz. Ee, ilk defa izine arabayla gidiyoruz. <laughs> O yüzden biraz heyecanlıyız. İsterseniz bagajı nasıl hazırladığımı gösterelim yani. Bir çekil istiyorsanız kenara. Altlara işte bavulları koyduk. Ee, üstlerine de yiyecek içeceklerimizi koyduk. Yani fazla bavul getirmedik. İşte biraz demin bir mola verdik. O yüzden biraz dağınık yani. Yoksa biraz daha düzgündü. <laughs>
Ee, adım Okşan Demir. Ee, Bielefeld'de doğdum. Dortmund'da yaşıyorum on yedi senedir. Ee, nasıl hazırlandık? Heyecanlıyız bayağı. Dün alış, iki gün önce alışveriş yaptık. Dün hepsini buz, bir, bir, bir kısmını buzluğa koyduk. Suları falan buzluğa koyduk. Ee, domates, salatalık, zeytin, böyle bozulmayacak şeyler. Poğaça, öyle şeyler koyduk yani. Yani bilim, meyve, öyle şeyler hazırladık.
Merhaba, adım Önder Sarıoğlu. Dortmund'dan geliyorum. İkinci nesil, dördüncü nesil. Sıla yoluna devam. Büyüklerimizden öyle öğrendik. Aynı yola devam. Tabii ki bazı şartlar Bizim için daha uygun. Arabalar biraz daha kaliteli. Mutluyuz. E, Tem'den kendi aramızda zaten konuştuk. İki duygumuz var. Biri milli takımımız. Herhangi bir spor bölümü olsun. Bir de Kapıkule bayrağı gördüğümüz zaman. Şimdi eskiden biliyorsunuz bir değişik bir heyecan vardı, korku vardı. E, geceleri gurbetçiler birbirlerine nöbet tutardı park yerlerinde. E, otel olayı yoktu. Hele Bulgaristan çok korkutuyordu. Artık e, internet üzeri oteller önceden e, rezerve yapılıyor. E, yollar güzel. E, dil konusunda sıkıntı yok. İngilizce olsun, Almanca olsun, Türkçe olsun. Yani bizim için artık sıla yolu rahat yolu.